Oh! Buna Antep'te ne diyorlar biliyor musunuz? Keyifsizi keyfiz, kara yere diyorlar. Merhabalar.
Merhaba, hoş geldin.
Ne şanslı kadınlarsınız siz böyle.
Nasıl şanslıyız?
Söyleyeyim nasıl şanslı olduğunuzu. Erkekler kahvede el işi örsünler, çorap örsünler. Siz burada oh, keyif çatın.
Onlar esas mı öğretmen?
Erkekler örmez ki şimdi artık. Tamam, peşimi örerdi erkekler. Şimdi örmez.
Örüyor işte, örüyorlar.
O maaş yaparlar öyle.
Gördük. Nasıl mahsus?
Tabii dalga geçerler öyle.
Kimle dalga geçiyorlar?
İyiler ölmez onlar, peşimi örerdi. Kavan bozmasın var zaten. Şurada.
Başın niye ağrıyor seni ya?
Bilmem mi kavan var.
Ne oldu? Yardım edelim yapacak bir şey varsa.
Tamam.
Var mı gelin, çoluk çocuk?
Oo, 3 tane oğlan var. Gelin 2 tane bak.
Gelinler mi kafanı bozdu?
He, he.
Gelinler kızdırdı onun kafasını.
Gelinler bozdu tabii.
Niye bozuyorlar kafanı?
Dinlemezler.
Nasıl dinlemezler ya? Kaynana dinlenmez mi?
Konuşmak yok, tamam artık.
İyi. Dövseydin bir de. Efendim Tahtakale'deyiz ama İstanbul değil, Bursa Tahtakale. Nereden bileceksiniz? Plaka 16. Bursa Tahtakale'deyiz. Köylü pazarına gidiyoruz. Köylü pazarının özelliği de şu. Hakikaten köyden gelen insanlar mamullerini bu pazarda satıyorlar. Meşhur Bursa çileği bu mudur?
Evet.
Nereden geliyor bu?
Bu İnegöl'den geldi. İnegöl'den.
O zaman meşhur İnegöl çileği olur. Biz Bursa çileği diye biliyoruz.
Şimdi Bursa İnegöl yani bu aynı muhitin çiğli, aynı bile.
Diğer çileklerden farkı nedir?
Farkı daha geçerli bunlar. Daha lezzetli, kokulu. Kokusu şey mesela ötekiler.
Bakabilir miyiz bir tanesine?
Efendim tabii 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 ne demek ne demek. Tabii.
Marketlerden çilek alıyorsunuz. Afiyet olsun, tabii ki alacaksınız ama bu koku, sanki bu koku lezzetini henüz bilmiyorsun. Öncelikle kokusu çok güzel. Mis gibi çilek kokuyor. Çok özür diliyorum hepinizden. Ben sizler adına ama burada hizmet açı için, yoksa çilek yemeye bayıldığımdan değil sevgili seyircilerimiz. Sadece izlenimlerimi sizinle paylaşabilmek için diyorum. Yoksa çilek yemeye can attığımdan falan değil yani. Olay budur.
Evet.
Çilek olayı budur. Sevgili uzun yol dostları, siz hep Şoray Uzun Yolda'yı uzun yolda görüyorsunuz ama bu yollar bazen bitmez. Biz şu an Bursa'ya 13 kilometre mesafedeki Ovakça'dayız. Yaklaşık 2-2,5 saattir Bursa'ya gitmeye çalışıyoruz.
Alem gider Mersin'e, Şoray gider tersine. Baktık ki gideceğimiz yere yol tıkalı, döndük arkadan dolaşalım dedik. Bursa'nın en önemli simgelerinden Ulu Cami'nin önündeyiz sevgili seyircilerimiz. 1399 yılında Yıldırım Beyazıt Han tarafından yaptırılmış. Çok ilginç bir rivayet var. Bu cami yaptırılırken, yani yapılırken Somuncu Baba 5 yıl boyunca sadece ve sadece bir çuval undan her gün bu caminin inşaatında çalışan işçileri doyurmuş. Bursa'da tarihi Koza Hanı'ndayız sevgili seyircilerimiz. Burası esasında eskiden askeri kışlaymış. Daha sonra böyle bir güzel alışveriş merkezi olmuş. Niye Koza Hanı? Çünkü burada İpekten yapılmış mamuller satılıyor. Bursa'da evlenmek üzere olan bütün çiftler, özellikle genç kızlar, gelin adayları buraya geliyorlar. Çeyizliklerini bu gördüğümüz handan alıyorlar. Aynı zamanda bir mesire yeri, turistlerin de sıkça uğradığı bir yer. Şu an bir şadırvanı görüyorsunuz sevgili seyircilerimiz. Şadırvanın hemen üstünde de 1491 yılında Sultan II. Beyazıt Han tarafından yaptırılmış olan Koza Hanı Mescidi var. Dünyada başka bir örneği var mı yok mu bilmiyorum ama bu benim hayatımda gördüğüm altında şadırvan olan, üstünde mescid olan tek mescit. Altı havuz, dört bir yanı havuz, üstü de bir mescit.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.